Hem de çocuklara, ya çocuklar, aileler, şunlara şunlara dikkat edin dediğiniz neler var? Bir sıralayalım hocam.
Çok teşekkür ederim Nurya. Öncelikle özellikle üzerinde durmamız gereken şey beslenme. Peki ben beslenme uzmanı mıyım? Hayır. Bu bilgiyi nereden alacağım tamamını? Etik olarak tıp biliminden. Ya bu alanın uzmanlarının söylediklerini eğitim seçişiyle size aktaracağız. Şimdi tıp bilimi diyor ki, evet arkadaşlar da orada bunu gayet güzel verdiler. Gıda zehirlenmelerine karşı lütfen dışarıdan beslenmelerinize dikkat edin. Yani hep güvendiğiniz yerlerden mutlaka beslenmeye devam edin.
Farklı bir şey yemesinler.
Tabii orada şu var, tıp bilimi orada şunu söylüyor. Stres seviyesi arttıkça bağışıklık sistemimiz zayıflıyor. Her zaman her zaman yediğimiz bir ekmek arası dönerden herhangi bir şekilde rahatsız olmazken bu sınavda olabiliyoruz. Özellikle tavuk dönerde bunun çok olduğunda söyleyebiliyorlar. Soğuk içeceklerde özellikle Nurya, bu çok önemli. Ya böyle çok güzel soğuk bir meşrubat içiyorsunuz. Her zaman size hiçbir şey yapmıyor ama bugün yapabilir. Ne yapacaksınız? Daha için ama ılığını için biraz. Çünkü peki soğuk algınlığı olduğunda ne oluyormuş? Solunum sistemini olumsuz etkilediği için beynimize oksijen gidişi azalıyormuş. Oksijen gidişi azaldığında da düşünme becerilerimiz geriliyormuş. Başka aşırı kafeinli içeceklere karşı dikkat edin. Kafein başında tepki verme süremizi, dikkatimizi arttırsa da diyor tıp bilimi, kafeinin kendi özelliği fazla hidrasyon, su atımına sebep olduğu için uyuşukluk, dikkatte düşme, algıda düşme gibi durumlara sebep olduğunu da çok net olarak ifade ediyor. Burada sabah kahvaltısı ile ilgili de özel olarak verilen bilgi şu. Diyor ki tıp bilimi, sabah kahvaltısında özellikle diyor aşırı miktarda şeker ve ekmek, karbonhidrat ağırlıklı beslendiğinizde bu gibi yiyecekler hızla metabolize oluyor ve glikoza dönüşüyor. Ve öğleden önce, bakın tıp kaynağındaki bilginin aynısını alıyorum. Öğleden önce, yani sınavın tam ortasında insülinin yol açtığı açlık benzeri bir hisse yol açıyor bu durum. Bunun da diyor tıp bilimi dikkatinizi vurduğunu söylüyor ve noktayı şöyle koyuyor. Diyor ki büyük öğünlerin ardından mutlaka bir odaklanma zorluğu ve uyuşukluk yaşandığını söylüyor. Son olarak sadece şunu söylemek isterim. Kahvaltı yapmayanlar kuru bir ekmek üzerine bir reçel meçel bir şey döküp yediğinde yeterli olduğunu söylüyor hekimlerimiz. Uyku düzeni her gün aynı saatte uyuyup aynı saatte uyanma koşuluyla 8 saat uyumaya devam edin diyorum ve diğer sorumuza geçebiliriz. Ha, bu arada TYT'den çıktıktan sonra Nurya,
TYT kötü geçerse, aslında ben de burada size sormak istiyorum. TYT kötü geçti. Ertesi gün AYT var. Nasıl odaklanacak?
çok güzel, iyi de geçse kötü de geçse aslında fark etmiyor Nurya. Sosyal medyadan uzak duracak. Oradaki yalan, yanlış. Şimdi ben haddimi aşmak istemem. Türkiye'deki bir siyasal olaydan önceki anketler gibi böyle doğruluğu olmayan bir yığın söylemler. İşte efendim soruları full yaptım, full yaptım, eyvah ben yapamadım ha getirtirler sizi çocuklar. Bakın bu sosyal medyanın sicili böyle. Şimdi burada TYT'den çıkınca AYT'nin önceden belirledikleri en sevdikleri bir dersinin konularına çalışmaları gerekiyor. Kuralın böyle işlemesi gerekiyor. Ne demek o? Öğrencinin dikkatini AYT'ye verebilmesi için şoklama yapacak ve çalıştığı ders onun normalde AYT olması lazım.
Evet. Peki hocam, şimdi az önce bahsettiğiniz sosyal medya konusuna da değineceğim ama çok fazla bilgi kirliliği var ortada. Biz bu bilgi kirliliğinin önüne geçmek için her hafta burada doğru bilinen yanlışlar köşesini getiriyoruz ekranlarınıza. Şimdi bir bakalım hocam, bu hafta neler varmış?
Evet, doğru bilinen yanlışlar.
Evet, sınav sabahı birkaç soru çözmek motivasyonu artırır.
Çok güzel. Yanlış bir bilgi, feci şekilde yanlış. Çünkü ya çözemezse ihtimalini eline almayan, o ihtimali gözetmeyen bir tavsiye son derece yanlıştır. Çünkü öğrenci bütün dikkatini gerçek sınava vermişken o soruyu çözememe ihtimali oldukça fazladır. Hiçbir aklı başında eğitimcinin bunu tavsiye etmediğini biliyorum. Soruyu çözemezse özgüven problemi yaşar. Görüldüğü üzere stresten soruları çözemiyorum moduna girer.
Evet, peki sınav anında soru çözerken kalem sesinden dahi dikkatin dağılması genel anlamda dikkat sorunu yaşadığınızın göstergesidir.
Şimdi özellikle yani evet kalem sesine dikkat kesiliyorsanız bir dikkat eksikliğinin göstergesi gibi gözüküyor. Fakat bu durumun sebebi iyi araştırıldığında öğrencilerin %98'inde arkasındaki kalem sesinden rahatsız olan öğrencilerin o çözüyor ben çözemiyorum diye sinir oldukları anketlerde de çıkan aslında bu. O çözemiyor ben o çözüyor ben çözemiyorum diye sinir olduklarının bir göstergesi bu. Şimdi orada öğrencilerin özellikle o soruyu bırakıp başka daha iyi başarılı oldukları bir teste geçmeleri gerekiyor.
Peki hocam, çocuğunuza sınav öncesinde sana güveniyorum demeyi unutmayın. Yani bu olumlu bir cümle değil mi? Neden?
Olumlu cümle ama paradoksal dediğimiz beklenilen etkiyi değil, beklenilmeyen sonucu doğuruyor Nurya.
Onun için çocuğunuza sınav öncesinde, çok öncelerinde sana güveniyorum diyebilirsiniz zaman zaman. Orada bir problem yok. Ama sınavdan önce, sınavdan öncesindeyiz artık dediğinizde ha bende bir eksiklik buldu, operasyona başladı diyor. Anne baba diyor ya, bunu söylüyor. Anne baba beni düzeltmeye çalışıyor. Ben tam arabayı kullanmaya başlıyorum. Biri bana diyor ki sana güveniyoruz, kırmızı ışıktan geçemez. <laughs> Kırmızı ışıktan geçmezsin sen dediklerinde durum böyle. Güveni sözle değil davranışla söylemenizde fayda vardır.
Değil mi? Peki son hafta çok sıkı ve yoğun çalışmalısınız.
İşte bu öğrencilerin tamamen zihinsel felç olmasına sebep oluyor adeta. Öğrencilerin yorgun, bitkin bir şekilde sınava girmesine sebep oluyor. Çünkü bu son derece yanlış bir bilgi. Oysa son hafta dinlenerek çalışmalarınızı azaltarak ilerlemeniz gerekiyor.
Peki bulduğum doğru cevabın dışında bir seçeneğin daha doğru olabileceği hissine kapılmışsam ilk akla gelen doğrudur. Aslında bu bence en çok bilinenlerden birisi.
Yani
Akla ilk gelen doğru dendi bize.
hep sana da dendi değil mi?
Dendi.
Şimdi ben bonus hoca olarak yani sürekli ve de aklı başında bütün hocalar, ben medyada konuştuğum için hani kendim olarak ifade ediyorum ama bunun düzeltmeye çalışıyor eğitimciler aslında. Bunu kim söylüyor? Yani hayatında üniversiteyi bitirdikten sonra bir tane kitap okumamış kişiye söylüyor. Kardeşim bakın çok dikkatli olun. Çocukların geleceğiyle ilgili ağzınızdan laf çıkarken bilimin ışığından çıkmayın. Şimdi bu son derece yanlış. Çocuk bu yoldan gelip A'yı buluyor. İkinci baktığında bu yoldan takip ederse B'yi de bulabiliyor. Aslında bu bir duygulanma bozukluğudur. Yani A'yı bulmuştur ama B de olabilir diye korkuyor. Öğrencilerin bir soruya ikinci kez bakması demek ilk çözüm yollarını kontrol ettiler değil mi? A gözüküyor. B'den de şüpheleniyor. Bırakın A kalsın. Böyle hurafetik ifadeler kullanarak ilk akla gelen doğrudur diye tabansız, eğitimle alakası olmayan şeyleri lütfen öğrenciye söylemeyin.
Peki sınavdan önce çocuğunuza kazanamazsan canın sağ olsun demeyi unutmayın.
Çok söylenir. Bu herhalde depresyon.
Direkt olumsuz cümle kelimeyle başlıyor aslında kazanamazsan.
Ya beni bağışlasın herkes. Eğitim psikolojisi çok önemli. Yetmez. Sahada çalışmak çok önemli. Bakın bu depresyon hastalarına söylenen bir sözdür. Hayatla bağını kopardığı için. Yani bu çocuk 105 net beklerken 96 net aldığında çocuk bir şey mi oluyor? Olmuyor efendim. Ya orada evet çocuğa kazanamazsan canın sağ olsun işte diyebilirsiniz. Ama bunu sınavdan önceki hafta ne diyorsunuz? Bu çocuk depresyona girmemiş ki. Orada çocuğunuza söyleyeceğin şey şudur. Çocuğum, alacağın her sonuç başımızın tacıdır. Elinden geleni yaptın, bitti. Bu kadar.
Evet, soru çözerken aklınıza başka şeylerin gelmesinin tek sebebi konsantrasyon sorunu yaşamanızdır.
Evet, tekçi anlayış çok tehlikelidir bilimde. Evet, bu bir konsantrasyon sorunu ama tek sebebi o değildir. Oysa genel olarak öğrencilerin soruları okurken Eğer yavaş okuyorsa, okuma hızı düşünme hızının gerisinde kalıyorsa aklına başka şey geliyor. Sınavda birazcık hızlanmaları gerektiğini burada ifade etmek istiyorum.
Evet hocam, gerçekten çok fazla bilgi kirliliği var. Bu da bu köşemiz çok anlamlı oldu.
Kesinlikle. İnanılmaz, evet.
Şimdi en çok da az önce bahsettiğiniz sosyal medyada. Eğitimci değil, psikolog değil ama Instagram'da mesela keşfette karşımıza çıkıyor. Yorumlar yapıyor ve öğrenciler bundan etkilenebiliyor. O yüzden sosyal medyada ve sosyal iletişimde neye dikkat etsin adaylar?
Şimdi bakın ben kestirmeden şunu ifade etmek istiyorum. Mesela dünyanın en iyi üniversitelerinden birini kazanan öğrencilerle ilgili bir araştırma yapılıyor. Onlardaki sınav, SAT sınav, üniversite giriş sınavından önce o üniversitenin öğrencileri birbirlerine sosyal medya şifresini veriyor ve değiştir diyor. Sınav bitene kadar bana verme. Şimdi farkındalık başarıda çok önemli. Sosyal medyadaki yalanların, yanlışların, yani nedenini herhalde psikolog ve psikiyatrlar inceleyecek. O bize ait bir şey de değil.
Tabii.
İşte bütün bunların, bu öğrencilerin mutlaka ama mutlaka bu tarz bir sosyal medyadaki arınmaya dikkat etmeleri gerekiyor. Bir de sevgili Nurya, şimdi bakın sınav odaklı çatışma yönetimi. Şimdi ben geçen bununla ilgili bir video yayınladım da bir kişi işte bana hakaretvari bir cümle söylemiş.
Nedir?
Neden bunu söylüyor biliyor musunuz? Yanlışını cemi cümle öğrendiği için. Bakın kısa sürede hiçbir sorunu çözemezsiniz. Çatışma yönetimi dünyanın en önemli konularından biridir. Zaman ve zihin yatırımınızı bir kişi karşısında haklı olmaya ayırmayın. Ne diyor psikoloji bilimi? Sen haklısının çözemeyeceği tek bir şey yoktur. Ya varın o haklı olsun. Sen haksız ol. Trafikte de öyle değil mi? El sıkışıp çok özür dilerim ben haksızım dediğinizde kavga çıkmıyor. Bakın buna dikkat edin. Bunun için öğrencilere şunu söylüyorum. Ya koskoca bir hedef üniversiteniz var. Bir de arkadaşınızın sizi haklı görmesi var. Lütfen terazinin kefesine koyar mısınız? Buna dikkat edin diyorum.
Evet. Peki ailenin iletişimi nasıl olmalı hocam çocukla?
Şimdi çok güzel bir soru. Seçici baskı etkisi diye bir kavram vardır. Buna çok dikkat edin. Bazen bir öğrenciyi arkadaşı stres eder, bazen anne babası stres eder, bazen komşusu stres eder, bazen kendi kendini stres eder bu çocuk. Seçici baskı, aile işte mesela bir motivasyon konuşması yapar, çocuk stres olur. Çocuğunuzu tanımıyorsanız ağzınızı mühürleyin. Seçici baskı etkisi kişiye özel stres etkisi demektir. Bunu özellikle söylemek isterim.
Evet hocam, son 5 gün kaldığı için önüme de çıkan sorulardan bir tanesi bu. Hemen alıyorum. İyi yayınlar. Son günlerde deneme soruları sınavlarındaki netlerim düşük geliyor. Bunun sebebi nedir?
Evet, Öncelikle Nurya, dikkat atlaması dediğimiz bir kavram var. Yani gerçek sınav başlamışken beyin birincil göreve odaklanıyor. Güm diye atlıyor, olayları sıraya koyuyor. Senin şu arada yaptığın deneme amaçlı sınavlara uyum sağlayamıyor. Son haftaki deneme sınavları önemlidir ama bizim kurumlardan nacizane teklifimiz şudur. Deneme sınavı yapın, soruların çözümlerini verin ama sonuçlarını açıklamayın. Bakın pedagojisi bunu gösteriyor.
Evet hocam, şimdi son bir dakika kaldı. O yüzden sınav öncesi adaylara da buradan bir seslenin, bir mesaj verin istiyorum. Kapanışı öyle yapalım.
Nurya, son 2 gün çalışmasınlar ama
Yani Cuma ve Perşembe günü çalışmayı bırakıyorlar, dinleniyorlar.
onda iyimser öğrenciler son 2 gün çalışmayabilir. Karamsar öğrenciler ara ara konulara göz atarak o 2 günü tamamlayabilirler yorulmadan. Unutmasınlar, sınav akşamı hiç uyuyamasalar bile sınavdan önceki akşamlar düzenli uyudular ise bu IQ performanslarında 1 puan civarı bir düşüş yapıyor. Onu da motivasyonla her koşulda kazanacağım, uykusuzluk bile beni engelleyemez söylemiyle çok rahatlıkla ortadan kaldırabiliyorlar.
Peki hocam. Haftaya tekrar sınavdan sonra sıcağı sıcağına konuşacağız. Yine sosyal medyadan sorularınızı bekliyoruz. Evet hocam, başarılar dileyelim şimdiden adaylara.
Bütün öğrencilerimize başarılar.
Başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.
Yanınızdayız. Yanınızdayız.